Kısa videolardan bir diğerine geçelim. Kanal çizimi. Yine bazı arkadaşların kanal çizimi konusunda e, sorun yaşadıklarını görüyorum. Çalışmamış kanalları çalışıyormuş gibi algılıyorlar. E, neden böyle çiziyorlar? Onların sebeplerine ve nasıl çizmeleri gerektiğine değinelim biraz. Şimdi ilk olarak herkesin yaptığı şöyle, şuradan bir dip noktası belirliyor. İkinci bir noktayı buluyor. Sonrasında yüksek değere koyuyor. Bakın işte şu kısımda kanal değeri ne güzel direnç olarak çalışmış diyor. Yalnız bu çalışmayan bir kanaldır. Paralel kanaldır. Sebebi şu. Şu dip nokta, şu dip noktayı birleştirirseniz eğer sizin şuralarda bir yerde tepe nokta aramanız lazım. Yani şunla şunu birleştirip işte şuraya koyup da şuradaki alanı bulamazsınız. Çünkü bu alan zaten şu alanın, yani bin sekiz yüz altmış üçlerin solunda kalmış. Yani burası daha önce oluşmuş, yaşanmış bir alan. Haliyle şuraya koyup da şurayı bulmak gibi bir durum söz konusu olmaz. Bu kanalın çizimi yanlış. Bu size ne işlem sunar ne de bu çalışan bir kanaldır. Şunu derseniz şu olur. Şuradan yüksek noktayı buldum, tepe. Şuradan diğer bir tepeyi buldum. Sonrasında geldim. Şuradan dip noktaya koydum. Yani şurayla şurayı birleştirmiş oldum. bir, iki, üç. Bana dördüncü noktayı, grafiğin sağ tarafında noktayı şurayı verdi. Haliyle burası da çalışan bir yerdir. Bu kanal doğru bir kullanımdır. Size işlem fırsatı sunar. Başka bir örnek verecek olursam, misal şurada şöyle bir dip var. Sonrasında yeni bir onun üzerinde dip var. Sonrasında şurada bir mini tepe oluşumu buraya koydum. Yani bir, iki, üçüncü nokta bize verdiği dördüncü nokta. Şurası çalışmış görüldüğü üzere. Hatta bunun burayı kırdıktan sonra, kanalı kırdıktan sonra tekrar silmezseniz kanalı, tekrar bu kanala pullback yaptığını, bir test yaptığını görürsünüz. Şu an silelim. Başka kanala bakalım. Yine benzer şekilde şuradan bir dip söz konusu. Onun üzerinde bir dip. Sonrasında genelde arkadaşlar şöyle çiziyor. Şuraya koyuyorlar. Ama bunun kullanımı da hani şu an için yanlış. Bunu şu şekilde kullanmak daha doğru olur.
Dip, dip, sonraki yüksek, şurası yani şöyle. bir, iki, üçüncü nokta ve tepe nokta. Yani şurası da burada çalışmış. Yani benim kanal çizmemdeki amaç zaten şu. Dip, dipleri birleştiriyorum. Yüksek noktaya koyuyorum. Bana sonraki işlem seviyemi veriyor. Döneceği yeri tahmin etmeye çalışıyorum. Haliyle şu kanal tepesinden bir yerden dönüş mümkünmüş. Fiyat da o şekilde davranmış. Şimdi mesela bu kanalın tekrardan nasıl çalışmasını beklersiniz? Şunla şunu birleştirmiş olursunuz. Üçüncü noktamızı şuraya koymuş oluruz. Biz tekrardan şöyle bir şey beklememiz lazım bu durumda. Eğer fiyat buradan aşağı geliyorsa kanal dibini dibinde bir yerlerde, alt bantta daha doğrusu, durması beklenir. O da ya şu kısım olacak, kanalın hafif altına sarkacak, ya da şu bahsettiğim kırmızı çizgi. Bir kez kez gelmiş zaten buraya. Yani şuradan veya şuralardan bir yerlerden dönerse bir, iki, üç, dört, pardon bir, iki, üçüncü nokta ve sonrasında beklediğimiz düşük değer şuralarda bir yerde olması beklenir. bin sekiz yüz yetmiş dörtlerde. Buradan dönerse bu kanalın çalıştığını iddia edebiliriz. Kanal çizimi bu şekilde yapılır arkadaşlar. Bize iki noktayı birleştirip bir üçüncü noktayı koyup bize dördüncü nokta, noktayı vermesi lazım. Yani şu da olabilir. Şuradan şuraya koymuşsun. Birinci nokta, ikinci nokta, dediğim gibi üçüncü nokta, yani biz tepeleri bulmuşuz, getirmiş, buraya koymuşuz. Düşük bir yer bekliyoruz. Şurası. Bunun gibi. Yani bize dördüncü noktayı vermesi lazım. Kanal dediğimiz şey. Kullanımı bu şekilde olmalı.